Merhaba. Şu an Kayseri'de çok önemli bir tarihi noktanın önündeyiz. Burası Atatürk Evi. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı yıllarında arkadaşlarla beraber kaldığı ev. Atatürk Evi. Devam edelim. Çok eski bir Osmanlı konağı. Eski Osmanlı konağı.
Şuraya
Mustafa Kemal ve arkadaşları on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktıklarında ilk önce Havza Genelgesi, akabinde Amasya, Erzurum ve Sivas kongrelerini yaparak artık Anadolu'ya hareket ediyorlardı. Ve Mustafa Kemal ve arkadaşlarının Sivas'tan sonra durağı Kayseri'ydi. Kayseri temsil heyetiyle beraber geliyorlar ve artık Kurtuluş Savaşı'nın yaşandığı o sıcak günlerde istinaden bu konakta kalmışlardı. Bir Osmanlı konağı. Şöyle devam edelim.
Al şöyle
Temsil heyetinin ve arkadaşlarının beraber kaldığı Anadolu topraklarının dört bir tarafının işgale uğradığı o yıllarda Mustafa Kemal ve arkadaşları temsil heyetiyle Kayseri'ye geliyorlardı. Kayseri'nin çıkışında halk onları bekliyorlardı. Bir akşam üzeri, akşama yaklaşmıştı ve kurbanlar kesiliyor. Kurbanların kesilmesiyle beraber atlı birlikler, atlı askerler Mustafa Kemal ve temsil heyetini karşılıyorlardı. Ve akabinde işte on dokuz ve yirmi Aralık bin dokuz yüz on dokuz tarihinde burada misafir ediliyordu. Tabii ki temsil heyetinde kimler yoktu? Mustafa Kemal, karşıda görmüş olduğunuz gibi temsili resimler var. Mustafa Kemal, Hakkı Bey, Hakkı Behiç Bey, Rauf Orbay, Ahmet Rüstem, Yaver Muzaffer Kılıç, Ahmet Hilmi Kalaç ve Mehterim Yunus, Sağır Hoca'nın oğlu şeklinde temsil heyetiyle ve grubundaki arkadaşlarla beraber Kurtuluş Savaşı meşalesini yakmak, alevlendirmek ve Anadolu insanına o kurtuluş heyecanını aşılamak için işte Kayseri'de bu evde İmamza-, İmamzade Raşit Ağa'nın bu konağında iki gece kalıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi yıllar öncesine gidiyoruz. Anadolu toprakları Yunanlar, Fransızlar ve İngilizler tarafından işgale uğramış. Dört bir tarafında işgaller devam ediyor. Samsun'a temsil heyetiyle çıkan Mustafa Kemal, arkadaşlar Anadolu topraklarını geziyor. Akabinde tam da buraya, Kayseri'ye, işte bu konağa geliyor ve bu konakta arkadaşlarla kalıyor. İşte o anları yaşıyoruz. Karşı tarafta başka bir oda var.
Arkadaşlarıyla beraber Kayseri'den gelen halkı karşılıyor, onlarla istişarelerde bulunuyor, onları dinliyor ve Kurtuluş Savaşı'nın nasıl icra edileceği, neler yapılacağıyla ilgili tabii ki fikirler, karşılıklı görüş alışveriş, alışverişleri gerçekleştiriyor. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin üyeleri de Mustafa Kemal'le beraberdi. Temsil heyeti dedik, onlar da vardı. Ve karşıda Mustafa Kemal'in yirmi bir Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Kayseri'de söylemiş olduğu söz. Hemen arkadaşlar rica ediyorum. Anadolu'nun kalpten gelen heyecanla bu yolculuğumuzun ilk konak yeri Kayseri'de temas ettik. Bu temasın bıraktığı hürmet ve bağlılık hatırasını, dostluk ve nezaket izlerinin doğurduğu şükran hissini ömrümüz oldukça, oldukça koruyacağız şeklinde o veciz sözleri burada söylüyor. Mustafa Kemal'in kaldığı oda, yatak odası. Hemen burada bir görmüş olduğunuz gibi lavabo. Tabii ki tarihi anlara şahitlik ediyoruz. Ve arkadaşlarla beraber istirahat ettiği, toplantılar yaptığı, görüşmeler yaptığı, işte burası da bir toplantı salonu. Tabii iki gün kalıyor burada. Halkla görüşüyor, halkın ileri gelenleriyle görüşüyor. İhtiyat-ı Zabitan Cemiyeti'ni ziyaret ediyor, kütüphaneye gidiyor, toplantılar yapıyor, çarşıyı pazarı geziyor ve o insanlarla Kurtuluş Harekat, Harekatı'nın nasıl gerçekleşeceği, halka savaşlarla, Birinci Dünya Savaşı'yla bitap düşmüş, yorulmuş ve elimizde kalan Anadolu'nun da işgale uğramasıyla beraber o halka heyecanı, ümidi, kurtuluş aşkını vermek için Mustafa Kemal arkadaşları, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti, bu konağın sahibi İmamzade Raşit Ağa'nın buradaki bu evinde saatlerce, günlerce bu ateşi yakmak, tekrar Anadolu'nun emperyalistler tarafından işgalini engellemek için Anadolu topraklarını artık son, Türklerin son kalesi olan bu toprakları onlardan geri almak için işte burada iki gün kalıyor ve Kayseri'den Kırşehir'e hareket etmeyi hareket ediyor. İşte biz o tarihi anlara, o tarihi günlere şahitlik ediyoruz. Mustafa Kemal Kayseri'ye girdiğinde hava çok soğuktu. Bu soğuk havada onu karşılayan yüzlerce insan, yüzlerce genç, var ol paşam, var olun, sizi bekliyoruz şeklinde e, konuşuyorlar. Onlara heyecan aşılıyorlar ve karşılıklı böyle bir muhabbetle burada kalıyor. Tabii ki kahvaltı da çok güzeldi. Orada kendi aralarında şakalaşıyorlar. Mustafa Kemal hazırlanan bu güzel e, sofraya e, teşekkür ediyor ve buradan çok memnun bir şekilde Kırşehir'e hareket ediyor. Kırşehir'den sonra da Kayseri'ye, Kayseri'de işte tekrar bir milletin ayağa kalkış hikayesinin yazılması, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin e, toplanması, Bununla beraber de Kurtuluş Savaşı'nın e, icra edilmesi. Biz onları, bu karşıda gördüğünüz kahramanları, ben onlara Kalpaklılar diyorum. İşte dedelerimiz, işte Kalpaklılar, işte Sağ Hoca'nın oğlu, işte Hakkı Beyiç, işte Rauf Orbay, işte Rauf Orbay, Ahmet Rüstem Beyler, niceleri. Allah onlardan razı olsun. Gençlerimiz bu binaları, bu binaları teneffüs etmeli, gezmeli, dokunmalı ve bir milletin yüz yıl önce nasıl bir tarih yazdığını, nasıl bir kahramanlık destanını yazdıklarını görecektir. Görüşmek dileğiyle.